Sürtünmesi yatay düzlemde beş M kütleli bir cisim iki V hızı ile hareket ederken bir iç patlama ile iki M ve üç M kütleli parçalara ayrılıyor. üç M kütleli parçanın hızı dört V olduğuna göre iki M kütleli parçanın hızı kaç V'dir şeklinde sorulmuş. Yine arkadaşlar patlamalarda momentum korunduğu için ilk momentumu son momentuma eşitliyorum. İlk momentum sağa doğru on M V şiddetinde, parçalardan birisinin momentumu sağa doğru yani on iki M V pozitif. Diğerinin momentumunda arkadaşlar artı iki M çarpı V üssü dersem V üssünün eksi yönde V şiddetinde olduğunu, yani iki M'in eksi yönde bir V şiddetinde hareket ettiğini söyleriz. Cevabımız A seçeneği doğrudur. Sürtünmesi yatay düzlemde V K hızıyla hareket eden altı M kütleli K cismi iç patlama sonucu M ve beş M kütleli parçalara ayrılıyor. Parçaların hızları şekildeki gibi olduğuna göre cismin patlamadan önceki hızının büyüklüğü kaç V'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar patlamalarda momentum korunduğu için P ilki P sona eşit dediğimizde ilkinin momentumu altı M çarpı V K sağa doğru pozitif yönde. Diğer momentumlara baktığımızda yirmi M V sağa doğru pozitif, diğeri de iki M V negatif olduğu için eksi diyelim iki M V. Hop buradan altı M çarpı V K on sekiz M V yapar. V K'ya buradan baktığımızda üç V şiddetinde çıkar. Cevabımız C seçeneği doğru olur deriz. Sürtünmesi yatay düzlemde duran şekil birdeki cisim iç patlama sonucu M ve üç M kütleli parçalara ayrılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Patlamada momentum korunur. Arkadaşlar patlamalarda momentum korunur. Bu bilgimiz doğrudur. iki. Patlamadan önceki cismin momentumu sıfır olduğu için patlamadan sonraki e, parçaların bileşke momentumu da sıfırdır. Bu da doğru arkadaşlar. İlk momentum sıfır çünkü. üç. Parçaların hız büyüklükleri V bir V iki eşit ise V iki üç V pardon V bir V'ye eşit ise V iki üç V'dir demiş. Evet arkadaşlar ilk momentum sıfır olduğu için son momentum da sıfır olacak. O halde momentumu koruyalım. sıfır eşittir. V bir kütleli cisim pozitif yönde gittiği için V bir hızlı cisim pozitif yönde gittiği için üç M çarpı V bir eksi diğeri de ters yönde gidiyor. M çarpı V ikiye eşit. O halde arkadaşlar üç M V bir eşittir M çarpı V iki dediğimizde M'ler gider. V bir bölü V iki oranı buradan bir bölü üç yapar. Yani V birin hızına V dersek V ikinin hızı üç V şiddetinde olur bilgisi de doğru olduğu için hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı.
Sürtünmesi yatay düzlemde bulunan M K ve M L kütleli K ve L cisiminin arasındaki yay sıkıştırılarak serbest bırakılıyor. K ve L cisimleri yaydan ayrıldıklarında hızlarının büyüklükleri sırasıyla V K V L olduğuna göre V K bölü V L oranı kaçtır? Arkadaşlar yayı sıkıştırdığımızda bıraktığımız esnada momentum korunumuna göre ilk momentum son momentuma eşit olacağı için bakın ne oluyor? iki M kütleli cisim sola doğru, yay sıkıştığı için onu sola doğru itecek. beş M kütleli cisim de sağa doğru hareket edecek. Ve momentum korunumuna göre ilk momentum sıfır olduğu için iki M'in momentum büyüklüğü ile beş M'in momentum büyüklüğü eşit şiddette ve zıt yönde olacak ki momentumlar birbirlerine eşit olsun ve sıfır olsun değerleri olarak. O zaman arkadaşlar K zıt eksi yönde gittiği için eksi iki M çarpı V K diyorum. Diğerini de artı yönde gittiği için beş M çarpı V L diyorum. Diğer tarafa attığımızda iki V K'nın buradan beş tane V L'ye eşit olduğu karşımıza çıkar. Yani V K bölü V L oranı buradan beş bölü iki olur ve cevabımız D seçeneği doğrudur diyeceğiz. altı M kütleli cisim sürtünmesi yatay düzlemde V hızıyla hareket ederken bir iç patlamayla beş M ve M kütleli iki parçaya ayrılıyor. Parçalar patlama sonrasında şekildeki yönlerde hareket ettiğine göre hızlarının büyüklükleri V bir bölü V iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar momentum korunumuna göre ilk momentumu son momentuma eşitlersek vektörel anlamda ilk momentum sağa doğru altı M V şiddetinde olduğu için son momentum da sağa doğru altı M V şiddetinde olması lazım. E o zaman düşeydeki momentumların birbirlerini yok etmesi lazım arkadaşlar. Düşeydeki momentumlar birbirlerine eşit olacak. O zaman buradaki düşey momentumla buradaki düşey momentumu eşitleyelim. Direkt buradan V bir ile V iki arasındaki ilişkiye ulaşabiliriz. Ulaşalım. beş M çarpı V bir, V bir çarpı düşey bileşeni sinüs alfa yani sıfır nokta altı eşit olacak. Diğeri M çarpı V iki çarpı sinüs elli üç yani sıfır nokta sekiz ile çarpıyorum. Buradan üç tane V bir eşittir sıfır nokta sekiz tane V iki çıkıyor. V biri V ikiye oranlıyorum. sıfır nokta sekizin üçe oranı. Bunu arkadaşlar genişletiyorum. sekiz bölü otuz yaparsam ikiye böldüğümde de dört bölü on beş ifadesiyle karşılaşırım. Yani cevap D seçeneği burada doğru olur derim. Sürtünmesi yatay düzlemde altı M kütleli bir cisim belirli bir yönde hareket ederken bir iç patlamayla M, iki M, üç M kütleli üç parçaya ayrılıyor. Parçaların hareket yönleri şekildeki gibi olduğuna göre cismin başlangıçtaki hareket yönü ve hızı için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar Momentum korunumuna göre P ilk eşittir P son dediğimizde ilk momentum son momentuma eşit olacak. Ve başlangıçta altı M kütleli bir cisim var yatay düzlemde. Hareket ederken bir iç patlama sonucu diyor. O halde arkadaşlar böyle bir momentuma sahip olduğu için patlama sonucunda o halde e, bize başlangıçtaki e, hareket yönü ve hızını sormuş. O zaman son momentum verildiği için son momentumdan yararlanıp ilk momentumu bulmaya çalışacağız. Bulalım bakalım. Arkadaşlar bunun momentumu e, üç M çarpı beş ve on M, on beş M V. Bu yöndeki bileşeni kosinüs alfadan dolayı vektörel bir büyüklük çünkü. Kosinüs alfadan dolayı sıfır nokta sekize çarparsam on iki M V yapıyor. Düşey bileşeni de sinüs alfadan dolayı sıfır nokta altı ile çarparsam burası da dokuz M V yapmış oluyor arkadaşlar. E bu sağa doğru on dört M V, yukarı doğru da arkadaşlar dokuz M V olduğu için şimdi bunları vektörel anlamda topluyorum. on dört sağa on iki sola, yani sağa doğru iki M V'lik bir momentum var. Yukarı yönde dokuz M V, aşağı yönde dokuz M V olduğu için yine bunlar birbirlerini götürmüş oldu. Yani son momentumumuz sağa doğru iki M V çıktı. E o zaman ilk momentumumuzun da arkadaşlar sağa doğru iki M V çıkması lazım. Yani P ilkinde sağa doğru iki M V olduğunu anlıyoruz. O zaman iki M V eşittir diyorum. E, başlangıçtaki kütlemiz neydi arkadaşlar? Toplamda altı M'di. altı M çarpı V üssü dersem ilk durumdaki hıza V üssü buradan V bölü üç ve yönü de sağa doğru olmuş olacak. Momentumun yönüyle çünkü hızın yönü aynı. Yani arkadaşlar başlangıçtaki hız değeri V bölü üç şiddetinde ve artı x yönünde hareket eden bir altı M kütleli cismimiz var. Onun için de cevabımız A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Esnek bir yay iki tarafına yerleştirilen X ve Y cisimleriyle sıkıştırılıp bırakılıyor. X ve Y cisimlerinin kütleleri sırasıyla iki M ve üç M olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş ve sürtünmeler önemsiz. Arkadaşlar bunları sıkıştırıp serbest bıraktığımızda bakın ne olacak? İlk momentum son momentuma eşit olduğu için bunlar sıkıştırıldığı anda momentumları sıfır duruyorlar, serbest bırakıyoruz. Serbest bırakınca bu sola doğru üç V hızıyla fırlarsa bu da sağa doğru iki V hızıyla fırlayacak. Yani momentumları eşit büyüklükte ve zıt yönde olduğu için toplamı yine sıfır olmuş olacak. Hangisi yanlıştır diyor. A. Yay sıkıştırılıp tutulurken sistemin momentumu sıfır olduğu için cisimler bırakıldıklarından sonra bileşke momentumları da sıfır olmalı. Evet, momentum korunumuna göre böyle olmalı zaten. B. X cisminin hız büyüklüğüne üç V, e, hız büyüklüğüne üç V ise hız büyüklüğü üç V ise Y cisminin hız büyüklüğü iki V'dir. Evet, bu da doğru arkadaşlar.
Sıkıştırılan yayın depoladığı potansiyel enerji cisimlerin bırakıldıktan sonraki toplam kinetik enerjilerine eşit. Arkadaşlar enerji korunumuna göre yayları sıkıştırıyoruz. Bir esneklik potansiyel enerji depolanıyor yayda. Bıraktığımızda cisimlerdeki arkadaşlar fırladıklarında bu cisimler cisimlerdeki kinetik enerjiler toplamına eşittir. Bırakıldıktan sonra toplam kinetik enerjilerine eşit olur. Doğru. X ve Y cisimlerin son kinetik enerjileri eşittir. Arkadaşlar kinetik enerji bir bölü iki m v kare ile bulunuyor. Birincisi için X cismi için bir bölü iki, iki m çarpı hızının karesi dokuz v kare. Y için yazdığımızda da bir bölü iki m'i üç m çarpı hızının karesi dört v kare. Yani arkadaşlar buradan dokuz m v kare, buradan da arkadaşlar altı m v kare çıktığı için eşit değil. Burada eşit dediği için yanlış. Yine E seçeneğini de arkadaşlar okuyalım. X ve Y cisimlerinin son momentumları eşit büyüklüktedir. E, X ve Y cisimlerin son momentumları sağa doğru altı m v, sola doğru altı m v olduğu için eşit büyüklüktedir. Bilgisi de doğru. Cevap D seçeneği olur diyeceğiz. Sürtünmesiz yatay düzlemde sekiz kilogram kütleli bir cisim on metre bölü saniye hızla hareket ederken bir iç patlama sonucu üç kilogram beş kilogram kütleli parçalara ayrılıyor. Buna göre parçaların patlama sonrası hızlarının büyüklükleri V bir V iki kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar patlamalarda momentum korunduğu için ilk momentum yine son momentuma eşitliyorum. İlk durumdaki momentum sağa doğru seksen kilogram metre bölü saniye. E son durumda sağa doğru çıkması lazım. O zaman düşeydeki momentumların birbirlerini yok etmesi gerekiyor arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyorum. Ee, sağa doğru momentumları bir eşitleyelim. Bunun sağ olan momentumuna baktığımızda arkadaşlar diğerinin bileşeni yok sağa doğru. Onun için beş çarpı V iki, beş V iki çarpı kosinüs otuz yedi sıfır nokta sekize çarpıyorum. Şöyle yazalım. beş tane V iki çarpı kosinüs otuz sekiz sıfır nokta, e, kosinüs otuz yedi sıfır nokta sekiz. Yani dört tane V iki çıktı arkadaşlar. E, o zaman bu da dört tane V ikiye eşitse V ikinin hızının buradan yirmi metre bölü saniye olduğunu bulduk. V iki yirmi metre bölü saniyeymiş. Tamam. Şimdi V bire bakalım. V bir de arkadaşlar şimdi V ikinin yani ikinci kütlenin, ikinci parçanın düşeydeki momentumunun da M birin e, yani birinci parçanın e, düşey momentumuna eşit olması gerekiyor. O zaman yazalım bunu. üç tane V bir düşeyde momentum koruyorum eşittir. E, beş V iki çarpı beş V iki çarpı bunun düşey bileşeni olduğu için sinüs otuz yedi yani sıfır nokta altı ile çarpıyorum. A burası üç tane V bir eşittir. Burada üç tane V iki çıktı. O V bir ile V iki eşit büyüklükteymiş arkadaşlar. Demek ki V iki de yirmi metre bölü saniye olduğu için V bir de yirmi metre bölü saniye çıkacak. Yani cevabımız B seçeneği doğru olacak deriz.
iki M kütleli cisim sürtünmelerin önemsenmediği ortamda otuz metre bölü saniye hızla düşey yukarı doğru atıldıktan üç saniye sonra patlayarak iki eşit parçaya ayrılıyor. Patlamadan hemen sonra parçalardan birinin hızı düşey aşağı doğru kırk metre bölü saniye olduğuna göre diğer parça patlamadan kaç saniye sonra yere düşer şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi patlamanın gerçekleştiği yerde momentumu korumamız gerekiyor. E, patlama atıldıktan üç saniye sonra gerçekleşmiş. O zaman patlamanın gerçekleştiği yerdeki ilk momentumu son momentuma eşitleyeceğim. üç saniye sonra bu arkadaşlar maksimum yüksekliğe çıkar. Hızı otuz olduğu için, yer çekilmesi de on olduğu için burada durur. üç saniye sonra tam tepe noktasına ulaşmış ve durmuş oluyor. Yani iki M kütleli bir cismimiz var. Hızı da burada son olarak üç saniye sonra V üç diyelim, eşittir sıfır diyorum. Yani ne oluyor? Momentumu patlamadan önceki sıfırmış. E son momentumun da sıfır olması lazım. Patlamadan hemen sonra parçalardan birinin hızı düşey aşağı kırk sa, birinin hızı düşey aşağı kırk sa M çarpı kırk dediğimiz için diğerinin ne olması lazım? P iki. O zaman da P ikinin diğer parçanın için konuşuyoruz. P ikinin de arkadaşlar yukarı yönde kırk M olması lazım. E diğer parçamızda M kütleli olduğu için M çarpı V iki dersem V iki hızı da düşey yukarı kırk metre bölü saniye çıkmalı diyeceğiz. E, parçalardan e, kaç saniye sonra e, diğer parça kaç saniye sonra yere düşer demiş. O halde arkadaşlar e, diğer parça patlamadan kaç saniye sonra yere düşer? Diğer parçamız kırk ile yukarı doğru hareket eden bir parçamız oldu. kırk metre bölü saniye hızla hareket etti. O zaman arkadaşlar otuzda yukarı at, e, fırlayan cisim başlangıçta yirmi beş, on beş, beş şeklinde yollar aldı. Yani üç saniye yukarı çıkıp kırk beş metre yukarıda. Şimdi kırk beş metre yükseklikten bir cisim patlama sonrasında kırk metre bölü saniye hızla fırlıyor. O zaman arkadaşlar şöyle düşünelim. dört saniyede bir yukarı çıkacak. Sonra dört saniyede kendi seviyesine gelecek. Aldığımı yaptım sana sekiz. sekiz saniye geçti. Peki buradan kırkta geçiyor mu? Bakın burası kırk beş metre. İlk saniye içerisinde yani hızına beş eklediğimizde bakın kırk beş metre yol alıp bu bir saniyede burada geçecek ve yere elli metre bölü saniye hızla çarpmış olacak. kırk artı beş elli, yani aritmetik ortalaması buradaki hız değerlerinin bir saniye içerisinde aldığı yolu vermiş oldu. O halde arkadaşlar dört çıktı. dört kendi seviyesine geldi. bir saniyede aşağı indi. Toplamda havada kalma süresi t eşittir dokuz saniye çıktı arkadaşlar. Diğer parçanın yere düşme süresi toplamda dokuz saniye. Cevap E seçeneği olmalı.
Sürtünmesi yatay düzlemde kütlesi M olan Ömer dokuz M kütleli oyuncak araba ile birlikte beş V hızıyla hareket etmektedir. Ömer yere göre, bakın yere göre bu çok önemli. Yani aracın hızı eklendiği haldeki hız verilmiş. Yere göre dört V hızıyla geriye doğru atlarsa arabanın son hızının büyüklüğü kaç V olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar momentum korunumuna göre ilk momentum son momentuma eşit olacak mı? Olacak. Biz burada momentumu yazarken nereye göre yazıyoruz? Yere göre yazıyoruz arkadaşlar. O halde bize de Ömer'in de yere göre e, hızı verilmiş. Başlangıçta ne oluyor? Ömer dokuz M kütleli oyuncak araba ile birlikte beş V hızıyla hareket ediyor. beş V hızıyla hareket ediyor. Yani ilk momentum Ömer'in kütlesi artı arabanın kütlesi yani on M çarpı beş V hızıyla hareket ederken son durumda Ömer yere göre ters yönde yani eksi yönde e, M çarpı dört V'lik bir momentuma sahip bir e, yapıyor. Artı diyorum şimdi artık e, aracın momentumunu yazıyorum. dört M çarpı V üssü diyorum aracın momentumuna. Bunu diğer tarafa atak elli dört M V eşittir dokuz M çarpı V üssü olursa M'ler gider arkadaşlar. V üssü elli dokuzu dörde bölersek altı V yapar. Yani cevabımız altı V hızıyla aracımız bu sefer ters yönde, yani daha doğrusu Ömer'e ters yönde, yani sağa doğru altı V hızıyla hareketine devam eder. beş V idi altı V'ye çıktı. Evet, cevabımız A seçeneği doğrudur. Sürtünmesi yatay düzlemde kütlesi M olan Faruk dokuz M kütleli oyuncak araba ile birlikte altı V hızıyla hareket etmektedir. Faruk arabaya göre, bakın arabaya göre verilmiş iki V hızıyla geriye doğru atlarsa arabanın son hızının büyüklüğü kaç V olur? Yine arkadaşlar momentum korunumuna göre ilk momentumu son momentuma eşitliyoruz. İlk momentumumuz Faruk araçla birlikte altı V hızıyla sağa doğru gidiyor. Yani on M çarpı altı V diyorum sağa doğru. altmış M V'lik bir momentumumuz var. Eşittir. Şimdi Faruk'un bu sefer araca göre hızı verilmiş arkadaşlar. Tabi haliyle Faruk sola doğru iki V hızıyla arabaya göre giderse arabanın hızı değişecek artık. Arabanın hızına V üssü diyorum. O halde yere göre hızı ne olmuş oluyor Faruk'un? V üssünün ters yönde gittiği için o zaman M çarpı yere göre hızını yazıyorum. V üssü eksi iki V oluyor. Yere göre hızı artı aracın yani dokuz M kütleli arabanın momentumunu yazıyorum. Onun da hızı V üssü olduğu için dokuz M çarpı V üssü dedik. Şimdi gerisi altmış M'ler gitti. altmış V eşittir.
M'ler gitmişti. V üssü eksi iki V artı dokuz V üssü deyince on V üssü arkadaşlar burası yapıyor. Bunu bu tarafa atarsak altmış iki V eşittir on V üssü dediğimizde V üssünün buradan altı nokta iki V olduğunu görüyoruz. Yani demek ki üstündeki Faruk bu tarafa doğru kendisini e, hareket ettirirse altındaki araç da bu tarafa doğru hızlanacak. Yani bu tarafa doğru bir itme uyguluyor demek ki günlük hayattan da kaykaylarda falan aklınıza gelsin. E, buradan da hızının altı nokta ikiye çıktığını görüyoruz. Cevap C seçeneği doğrudur.